Selamünaleyküm. Günümüz hayır olsun. Ömrümüz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Ben İnci Koç. Bugün Rabbimin lütfu ikramıyla Edebü'l Müfred hadisi şerif okumalarına başlıyoruz. Derslerimizi nasıl devam ettireceğimizi anlatayım önce. Zaten kitabımızda hadis-i şerifleri bölüm bölüm başlıklar altında ayırmış. Ben de hem konu bütünlüğü olması açısından hem de çok fazla uzun olmaması için bazı gruplamalar yaptım. İlk dersimizde konu başlığımız anne babaya iyilik etmek. Anne babalarımız bizlerin baş tacı. Hayatın getirdiği her türlü şartlar altında sığınılacak liman, yaslanacak omuz. İslam dininin aileye verdiği önem malum çok fazladır. Aileyi diri tutan anne babadır. Anne babanın önemi, değeri, nasıl davranılması gerektiği, onlara itaat, onların gönüllerinin hoş tutulması, helal dairede isteklerinin yerine getirilmesi, hatta ve hatta onlara öf bile denilmemesi gerektiği hem ayetlerde hem hadislerde çokça tekrar edilip öğütlenmiştir. Biz de şimdi Edeb-i Müfred'de geçen anne babaya iyilik etmek başlığı altındaki hadisi şerifleri okumaya başlayalım. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisi şerifte Abdullah İbni Mesud anlatmış ve şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordum ki amellerin hangisi şanı aziz ve yüce olan Allah'a daha sevgilidir? Buyurdular ki müstahap olan vaktinde namaz kılmak. Sonra hangisidir dedim. Sonra ana babaya iyilik etmek dedi. Sonra hangisidir dedim. Sonra Allah yolunda cihad etmektir dedi. Hadis-i şeriften de anlaşılacağı üzere namaz bir kulun Allah'a yapabileceği en önemli ibadetlerin başında gelmektedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise burada namazın hemen ardından anne babaya iyilik etmeyi ikinci sıraya koymuştur. Hadis-i şerifleri okumaya devam ediyorum. Abdullah İbni Ömer şöyle buyurmuştur. Rabbin rızası babanın rızasındadır ve Rabbin gazabı da babanın gazabındadır. Bu hadisi şerifte de görüyoruz ki annenin ve babanın rızasını kazanmak bir Müslüman için çok çok elzemdir. Öyle ki babanın rızası Rabbin rızasını kazanmaya bir araç olarak zikredilmiştir. Üçüncü hadis-i şerif. Hakim'in babası Muaviye İbni Hayde anlatıyor. Dedim ki ya Resulallah kime iyilik edeyim? Annene dedi. Kime iyilik edeyim dedim. Annene dedi. Kime iyilik edeyim dedim. Annene dedi. Kime iyilik edeyim dedim. Babana, sonra en yakınına, sonra en yakınına dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyilik edileceklerin başında anneyi 3 kez söyleyerek annelerimizi iyilik etme konusunda biraz daha ön planda tutmamızı tavsiye etmiştir. Anneden sonra babayı sayarak ona da iyilikte ve saygıda eksiksiz davranmanın önemini bizlere vurgulamıştır. Dördüncü hadis-i şerifimiz anneye iyilik etmenin bizi Allah'a yaklaştıracağı ile ilgili. Ata bin Yesar'dan rivayet edildiğine göre bir adam İbn Abbas radıyallahu anh'a gelerek şöyle dedi. Ben bir kadına talip oldum. Benimle nikahlanmayı kabul etmedi. Sonra başka birisi ona talip oldu. Onunla nikahlanmak istedi. Ben bunun üzerine onu kıskandım ve öldürdüm. Benim için bir tevbe yolu var mıdır? İbn Abbas, annen hayatta mı diye sordu. Adam hayır diye cevap verdi. İbn Abbas şöyle dedi. Aziz ve celil olan Allah'a tövbe et ve ona yaklaşmak için gücün yettiğince gayret göster. Ata bin Yesar diyor ki bunun üzerine İbn Abbas'ın yanına giderek o adamın annesinin hayatta olup olmadığını niçin sordun dedim. Şöyle cevap verdi. Kişiyi annesine iyilikte bulunmaktan daha fazla Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıracak bir amel bilmiyorum. Bakın ne kadar açık ve net söylemiş. Kişiyi annesine iyilikte bulunmaktan daha fazla Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıracak bir amel bilmiyorum. Bazen maalesef anne babalar da nefsine ve şeytanın türlü türlü oyunlarına gelip de dünyaya kapılarak evlatlarına karşı zulümkar bir tavır içine girebiliyorlar. 5. hadis-i şerifimiz de bununla ilgili. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Müslüman anne babaya sahip olan bir Müslüman Allah'tan sevap bekleyerek onların hizmetinde bulunursa Allah ona muhakkak cennetten iki kapı açar. Eğer anne babadan biri bulunursa bir kapı açar. Eğer onlardan birini kızdırırsa onun rızasını kazanmadıkça Allah o çocuktan razı olmaz. Eğer anne baba o çocuğa zulüm etmiş olsalar da mı diye soruldu. Çocuğa dünya işlerinde zulüm etmiş olsalar dahi rızalarını almadıkça Allah ondan razı olmaz cevabını verdi. Hadis-i şerifte de görüldüğü üzere dünya işlerinde verilen eza ve sıkıntıya sabredenler anne babalarını sayıp, isyan etmeyip, onlara karşı görevlerini bir tamam yerine getirenler Allah'ın rızasını kazanmakla müjdelenmiştir. Rabbim bizleri de onlardan eylesin. 6. Hadis-i şerif. Taysele İbni Meyyas'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Necdetgiller'de beraberdim. Büyük günahlardan olduklarını zannettiğim bir takım günahlar işlemiştim. Bunu İbn Ömer'e anlattım. İbn Ömer, onlar hangi günahlardır diye sordu. Ben de şu ve şudur dedim.
Bu anlattıklarım büyük günahlardan değildir. Büyük günahlar şu 9 şeydir. 1. Allah'a ortak koşmak. 2. Adam öldürmek. 3. Savaşta düşman karşısından kaçmak. 4. İffetli kadına zina iftirasında bulunmak. 5. Faiz almak. 6. Yetim malı yemek. 7. Mescid-i Haram'da günah işlemek. 8. İnsanı alaya ve maskaralığa alanın günahı. 9. Kendilerine isyan edilen anne babanın ağlaması ve bunları ağlatan çocuğun günahı. İbni Ömer bana dedi ki, cehennemden korkar mısın ve cennete gitmek ister misin? Ben evet vallahi dedim. Bana sordu, anne baban hayatta mı? Yanımda yalnız annem var dedim. Allah'a yemin ederim ki eğer annene yumuşak söz söylersen ve ona yemek yedirirsen büyük günahlardan sakındıkça muhakkak cennete girersin dedi. Görüldüğü üzere anne babaya isyan etmek ve onları ağlatmak büyük günahlardan sayılmıştır. Bundan kaçınmanın yolu ise onlara karşı yumuşak sözlü olmak, istediklerini ve ihtiyaçlarını helal dairede ve makul biçimde yerine getirebilmektir. Olur ya, hepimiz bir hayat yaşıyoruz. Yapamayacağımız, gücümüzün yetmeyeceği, yetişemeyeceğimiz durumlar olabilir. Bu gibi durumlarda ise isyan etmek, karşı gelmek yerine tatlı dil ve gönül alma ile çözüm yoluna gidilebilir. 7. Hadis-i Şerif. Urve'den rivayet edildiğine göre ana babanı her ikisine acıyarak tevazu kanadını indir. Ayeti kerimesinin tefsirinde şöyle demiştir. İsra 17'ye 24 ayeti kerimenin numarası diyeyim. Ana babanı sevmiş oldukları herhangi meşru bir şeyi yerine getirmekten kaçınma. Bu hadisi şerifte ayeti kerimeyi anne babanın meşru isteklerini yerine getirmek olarak tefsir etmiştir. 8. hadis-i şerif. Ebu Derda şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu 9 şeyi emretmiştir. 1. Parça parça doğransan ve ateşte pişirilsen bile Allah'a hiçbir şeyi ortak etme. 2. Kasten farz namazı asla terk etme. Onu kasten terk edenden Allah'ın himayesi kalkmış olur. Allah muhafaza etsin. 3. Asla şarap içme. Çünkü o her kötülüğün anahtarıdır. 4. Anne babaya itaat et. 5. Yerinden çıkmanı emrederlerse onların rızasını kazanmak için çık.
6. Kendini haklı zannetsen bile başındaki idarecilerle çekişme. 7. Arkadaşların kaçsa ve helak dahi olacak olsan sen muharebeden kaçma. 8. Zenginliğinden ailene yedir ve harca. 9. Ailene kırbacını kaldırma. Onları aziz ve celil olan Allah hakkı için korut. Korkut. Bu hadis-i şerifte de iki gözümüzün nuru Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayatımıza nakşetmemiz gereken emirlerini sayarken anne babaya itaati Allah'a ortak koşmamaktan, farz ibadetleri terk etmemekten, haramlardan sakınmaktan sonra 4. sırada sayıyor. 9. hadis-i şerif. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yazıklar olsun o kimseye, yazıklar olsun o kimseye, yazıklar olsun o kimseye. Ashab, ya Resulallah kimdir o dediler. Hazreti Peygamber, o kimsedir ki yanında ana babasına yahut bunlardan birine ihtiyarlık erişmiş de cehenneme girmiştir buyurdu. Anne babalarımız özellikle ihtiyarlık zamanlarında her zamankinden daha fazla bizlere, evlatlarına ihtiyaç duyarlar. Bu zamanlarda onlara karşı hassasiyetimiz daha da artmalı, yazıklar olsun kelamından uzak durmak için yaşlılık zamanında onlara daha fazla kol kanat germeliyiz. Küçüklüğümüzde bizlerin her şeyiyle ilgilendikleri gibi biz de onların her şeyiyle ilgilenmeli, elimizden geldiğince yanlarında olmalı, rızalarını kazanmaya bakmalıyız. Bu dersin son hadisi şerifi anne babanın rızasını alan kimselerin onlara iyilik edenlerin müjdeleneceğiyle ilgili. Sehl'in babası Muaz'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ana babasına iyilik edene müjdeler olsun. Aziz ve celil olan Allah onun ömrüne bereket versin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin duasına amin diyerek dersi bitirmek istiyorum. Rabbim sizlerden ve Kur'an sünneti sonuna kadar yaşamaya, yaşatmaya çalışanlardan razı olsun. Bizleri anne baba rızası kazananlardan eylesin. Rabbim ona layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, üstadımıza layık bir derviş olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Selamun Aleyküm.